Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karın challenge'ının 10. günü. Son 11 gün kalıyor bugünü yaptıktan sonra her gün bir kademe arttırıyorduk. Bugün de ne yapacağız? Bir kademe antrenmanı ileriye doğru götürmeye çalışacağız. Bu programı eksiksiz olarak takip eden arkadaşlarımız zaten aradaki farkı görmüşlerdir. Yani bedensel olarak demiyorum, karın kasınızın kuvvetini ne kadar arttığını, hareketleri artık ne kadar rahat yaptığınızı çok iyi görmüşsünüzdür. Çünkü karın kasınızın çıkması beslenmenizle de alakalı olduğu için beslenme programınızı ve kardiyo programınızı da buna göre düzenlemeniz lazım. Eğer hazırsanız lafı çok uzatmadan karın antrenmanına geçelim. Evet, hazırsak tabii ki yine yerdeyiz. Kutsal matın üstündeyiz. Hazırsak sırt üstü uzanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 4 tane hareket var ve bunları arka arkaya yapacağız. Hiç durmadan yapacağız. O yüzden ben başlayacağım. Ben bir tekrar yaptıktan sonra izleyip benden hemen sonra hareketin devamını getirin, olur mu? Hiç sorun yok. Bir tekrar eksik yapın ama bir tekrar bana bakarak hareketi devam ettirin. Hazırsak 3, 2, 1 ve buradan yukarı doğru yuvarlanıp yeniden aşağıya iniyorsunuz. Haydi. 1, 2, 3, 8 tekrar. 4, 5, 6, 7, 8 yap. Şimdi hep beraber geriye doğru yavaş yavaş gel. Ayaklarını kaldır. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçanın üstüne gel. Hemen 30 tane Russian twist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hemen ne yapıyorsun? Yüzüstü yatıyorsun. Plank pozisyonu aldın ve dizler dirseğe. 1, geldiği kadar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yap. Plank'te bekle. 10, 9, 8, çek karnını. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bıraktık.
Evet, 30 saniye dinleniyoruz sadece. 30 saniye sonra hemen bir daha başlayacağız. Bugün karnınız biraz yorulacak. Ama olabildiğince bırakmamaya devam etmeye çalışın. Evet. Son 10 saniye. Geliyor gelmekte olan. 5, 4, 3, 2, 1, 8 tane bizde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yavaş yavaş geri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Russian twist. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Hemen plank pozisyonuna döndün. Dizler dirseğe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Planktesin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktık. 30 saniye dinleniyorsun. 30 saniye sonra oh, bir set daha yandım. Evet. Bu karın antrenmanını herkese göre yapmaya çalışıyoruz. Yani her kesimin yapabilmesi için yapıyoruz. O yüzden kolay gelenler varsa sayıları ve setleri arttırsın. Ama kolay geleceğini sanmıyorum. Hareketler çok zor. Sadece 5-10 tekrar sayılardan arttırabilirsiniz. Hazır. 3, 2, 1 bizde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gel geri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Russian twist. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Hemen plank pozisyonundasın. Çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh my god. Yanıyor. Alev alıyor. Evet. Hazırsak 30 saniye rest. Sonra kaldığımız yerden bir set daha. Ha. Evet, dediğim gibi eğer ki kolay hocam ya biraz daha yanması için zaman var diyorsan o zaman ne yapıyorsun? 10 tekrar daha fazla yapıyorsun. Hazır. 3, 2, 1 bizde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yavaş yavaş geri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Oh my god. Vallahi var ya, alev alıyor, alev. Haydi bakalım, hazır. Bizde çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah. Tabii ki de son bir set.
Bugün hareket 5 set. Son 1 set. 30 saniye rest. 30 saniye sonra son seti yapacağız. Sakın erken bırakma. Canın yanacak. Benim de yanıyor. Karnın yanacak. Ama pes etmiyorsun. Evet. Son 5. 3, 2, 1, yüksel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi yavaş yavaş geri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalktım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Hemen döndün. Sende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ha, bıraktık. Evet. 10. günü de başarıyla tamamlamış olduk. 10. gündeyiz değil mi? 10. günü de başarıyla tamamlamış olduk. 11. günde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha fazla yayılabilmemiz için sizlerin bizim reklamımızı yapmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.